Bugün halkadan havlu kenarını göstereceğim. Halkam ve ipimi geçirdim. Düğüm atıyorum. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kolay ve gayet güzel. Evet, iki tane düğüm attım. Üçüncüyü de atıyorum. Başlangıçta 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Trabzanı 3 kere de alıyorum ve komple hepsini doldurana kadar yapıyoruz. Sayısı yok. Ben saymadım yani işte ne kadar doldururum falan diye. Hepsi dolana kadar sık bir şekilde doldurun. Doldurmuş halini göstereceğim şimdi size. Evet, sık bir şekilde doldurdum. Doldurduktan sonra başladığım yere, zincirin olduğu yere batıyorum. Daha sonra böyle açtıktan sonra bakın ipi içinden geçirip buraya bir nevi düğüm atıyorum ve burayı yakıyorum. Ben sarıyla yapacağım. Sarı ipi geçirdikten sonra düğüm atıyoruz. 1 ve 2.
1, 2, 3, 4 tane yaptıktan sonra 2 kere doluyorum. Bakın 1, 2, 1, 2, 3 değil 4 kere de çekeceğim. 4, 1, 2, 1, bilmiyorum belli mi? 2, 3, 2 kere doladım ve zincirlerin başlarına batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 5 tane trabzan yapacağız. Ben dördüncüyü yaptım. 1, 2, 3 ve 4. 4 ve 5 tane de trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane yeter. Bazen şu araları bir, bazen iki tane koyacak şekilde bırakıyorum. Ben şu anda bir tane bıraktım. 1, 2, 3, 4. Tam 6 tane olacak şekilde, pardon 8 tane olacak şekilde kutucuk yapıyoruz. Yani şunlardan bahsediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Şunları yapıyoruz ve 8 tane oluyor. Aralarındaki zincir şeyinde bazen 2 bırakıyorum. Bazen bir tane. O tamamen size kalmış. Bazen altını çok sık ya da seyrek yapmanıza bağlı.
Bu aradaki zincirleri de bazen 4 bazen 5 yapıyorum. Yani bir şeyde halkada, şu halkada şimdi 5 tane yapacağım. Bazen komple 5 yapınca çok böyle şey oluyor. Yani nasıl desem, eriyor, akmış gibi duruyor. 5 tane yaptım. Şimdi 5 tane zincir çekeceğim. 5 1 2 buraya batıyorum. 2 tane bıraktım burada boşluk. 8 tane olana kadar yapın. Evet, tam 8 tane kutucuk yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 5 tane zincir yapıp buraya batıp yakıyoruz ve diğerini de öyle yapıp 4 tane yapıp batmayı göstereceğim. Yine ipi ortasından geçiriyorum düğümümün ve yakıyorum. Yine aynı şekilde yapıp 4 tane kutucuk yapıyoruz. Onu da göstereyim. Evet, 4 tane karecik yaptıktan sonra bu yaptığım motifin arkası arkasına gelecek şekilde dördüncü olacak şekilde böyle 4 tane pardon zincir çekiyorum. 1 2 3 4. İsterseniz 3 de yapabilirsiniz. Tam buraya batıyorum. 4 bu tarafta kalacak, 4 bu tarafta. Buraya da 4 tane çekiyorum. Yine devam ediyorum. Aynı 8 tane kutucuk yapana kadar ve böyle böyle birleştiriyorum.
Bu olacak. 4 tane yine buraya yapıp yakıp kesiyorum. Evet, halkaları birleştirdim. Burada 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var. Ben de 12 tane olarak yapacağım. Ama havlunuzun ölçüsüne göre yapın. Bazen 13 de olabilir, 11 de olabilir. Ölçerek böyle ölçerek işte halkanızı yapın. Şimdi şu üst beyazları göstereceğim. Evet, ben daha önce altını yaptım. Şimdi alt üst zaten aynı. Yani aynı şekilde yapılıyor. Buraya şimdi ipimi geçirdim ve düğüm atıyorum. 1, 2. Daha sonra buraya tam 1, 2, 3, 4 tane zincir attım. Yine aynı şekilde bu kutucukları yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam 5 tane yapıyoruz yine aynı şekilde. Bu kutucukları da. Evet, yaptıktan sonra hani bu usulü bilirsiniz. Buranın tam orta bura mı? Evet. Bunun tam ortası bura. Ve buraya şöyle yapıyoruz. Bakın. 1, 2, yine trabzan yapıyoruz yani. Ama buraya ilk önce 1, 2, 3 tane zincir yapın. İstiyorsanız 4 yapın. Birazcık sık olmasını istediğim için ben 3 attım. Buraya da trabzan yapıyoruz ama trabzan. Büyük trabzan. Daha sonra çeviriyoruz. Çevirdikten sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir ve buraya trabzan yine yapıyoruz.
İki kere dolayıp yani yaptığımız o kutucuktaki şeyleri yapıyoruz. Buraya da zinciri birlikte sayarsak 6 tane zincirle birlikte sayarsak 6 tane trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte. Şimdi bakın ben 3 tane 4 tane yaptım bile. 6. Bakalım. 6 ve bu sefer düz yüzünü çevirip bir zincir yapıp üstüne sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir iki yerine batarak şöyle tam şöyle sonra yine 1 2 3 3 3 tane zincir yapıp yine aynı şekilde buraya batıp yapıyoruz. 1 2 3 4. Bakın yine aynı şekilde arkasını çevirip zincir yapıyoruz. 1 2 3 4. Yine trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 kere de çekiyoruz ve 6 tane trabzan yapıyoruz. Tam bundan 4 tane olacak şekilde bu noktada şurada 4 tane bundan olacak şekilde yapıyoruz. 6 tane yaptıktan sonra önünü dönüyoruz. Bir zincir yapıp sık iğne şeklinde yine yapıyoruz. 1 2, 1, 2, 3, 4. Burayı bir daha gösteriyorum. 4 tane ya da 3 tane yapın. Buranın sıklığı size bağlı. Ama biraz sık daha iyi duruyor. İki kere başına doladım. 1, 2 ve normal trabzan yapar gibi 4 kere de çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve arkasını dönüp trabzan yapıyorum. Yani o kutucuklardan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Burayı ben yapıp gösterene kadar bekleyin. Arasındaki zincirlerde dediğim gibi dörder tane yapıp uçlarına ve aralarına batıyoruz. Bir zorluğu yok. Çok kolay ve güzel bir örnek. Yapan herkese tavsiye ederim. Gösterişli de duruyor. Örneğimiz bu. Ve aralarındaki zincirde belli miktarı yaptıktan sonra burasına ve şu 4 tanenin tam ortasındaki yerlere batıp bitirmek. Bu kadar kolay. Yapan herkese tavsiye ederim. Beğenen ve kanalıma abone olan herkese iyi günler. Kolay gelsin. Teşekkürler.